Üniversite dediğiniz şey bir noktadan alır çocuğu bir noktaya götürür, bakış açısını değiştirir. Önemlisi öğrenmeyi öğretir ve düşünmeyi geliştirir. Üniversiteler aslında sosyalleşmenin olduğu, kültür ve tarih bilincinin geliştiği ama en önemlisi yeteneklerin ortaya çıkması ve öğrenmenin öğrenmesi. Baktığını görme o olay. Hmm. Öğrenmenin öğrenmesi dediğimiz şey aslında bilgiyi, mevcut bilgiyi yeni bir şeyle karşılaştığınız zaman onu çözmek için hmm.
Taşıyabilme.
düşünce sistemini çalıştırıp sonuca gitmek ve uygulama.
O bilgiyi transfer edebilme.
Tabii yani eğitimle öğretim öyle bir şey. Eğitim, öğretim, bilgi edinme. Ama bilgi edinmeyle bir şeyi yapamazsınız.
Kaldı ki sizin alanda birinci sınıfta öğrettiğini ikinci sınıfta güncelliğini yitiriyordur, değil mi?
Onun için diyoruz ki hastanesi olsun, onun için diyoruz, diyoruz ki çok iyi laboratuvarları olsun.
Hmm.
Onun için diyoruz ki en önemli rol modelleri olsun. Rol modeli olmadan yani hocasına baktın, öğrencisine baktın olayı. Yani hocası iyi olacak, hocası hmm. iddialı olacak. Ve ben üniversitelerde çocuklar tabii reklam meklam bunlar çok şey boş şeyler. Çocuklar gidecek, bana ne katarsın? Bir tek soru soracak üniversitelere. Bana sen ne katacaksın?